Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı geceler, hayırlı akşamlar. Ben bahçedeyim. Gece sulama yapıyorum bahçede. Gece serine daha iyi oluyor. Kuyudan su taşıdım. Sokak lambasının aydınlatmasıyla bahçeyi suluyorum. Bilmiyorum bir şey görebiliyor musunuz? Ben domateslerin, biberlerin diplerini görebiliyorum. Birer kova su döküyorum diplerine. Burada da geç kalmış kabak var. Onlara da dökelim su. Gece sulaması daha iyi oluyor. Serin serin. Daha faydalı oluyor. Öbür tarafları suladım. Şimdi de buradaki biberlere suyu dökelim. Gece sokak lambasının altında görülüyor. Aydınlık oluyor. Gece sulamak daha iyi. Hepten karanlık olmuyor. Bayağı bir suladım. Bol bol döktüm suyunu. Bakar mısınız? Şurada kabaklara da dökeyim biraz su. İşte eşim görse beni, gündüz çuvala mı girdi, gece ne işin var senin bahçede <laughs> diye kızar bana.
Arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bakar mısınız domateslere? Değiyor ama ya, zahmete değiyor. Bakar mısınız? Valla uykusuzluğa da değiyor. Gece kalkıp bahçe ıslamaya da değiyor. Bakar mısınız şuraya? Her taraf domates. Bakar mısınız? Üstünde bayağı çok bir domates var. Maşallah maşallah. Hiç büyümüyorlar, yukarı doğru gitmiyorlar ama maşallah bayağı bir domatesi var yani. Gece bahçem ne güzel gözüküyor, aydınlık. Şu lamba çok güzel aydınlatıyor burayı, bahçeyi. Bak, biraz da erik topladım bahçeden. Bahçeye gelip de erik toplamadan olur mu? İsterse gece olsun. Hiç fark etmiyor benim için. Bana yeşillik, bahçe olduğu zaman gecenin kaçı olursa olsun, akşamın kaçı olursa olsun ben bahçedeyim. Çok güzel erikler yumuşamaya başlamış. Bu akşam da havalar serin. İnsan içeri giresi gelmiyor. Hayret, ilk defa bu akşam havalar serin. Gençler hep dışarıda oturuyorlar. Sesleri geliyor. Serin havayı buldular. Hep gündüz çekmeyeceğiz ya, biraz da gece çekelim bahçemizi. Gece daha bir başka güzel oluyor. Önceden tütün falan ekilirken tütüne gece gidilirmiş. O zaman nasıl gidiyorlarmış? Şimdi her şey kolaylaştı. Arkadaşlar, buraya kadar beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Biraz da geceden bahçeyi göstereyim size karanlıkta diye. Aklıma geldi öyle bahçeyi ıslarken size bir video yapmak istedim gece. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayırlı geceler diliyorum.